Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her, her şey değişti. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, bugün ders işliyoruz. Of ya, keşke ders işlemesek. Ne dedin evladım? Hiçbir şey. Ders mi işlemiyor? Ha, evet. Tamam, işlemiyoruz. Ders kapanmıştır. Aa, telefonum olsaydı keşke. Al telefonumu, al benim telefonumu. Oha. Cidden mi? Yeah. Ay, oyunda çok güzelmiş de virüs kapabiliriz diyor. Kapsın, tamam değil. Siktir ve siktir ve ana virüs kaptı bu. Yürü git lan. Ana. Şimdi kitap. Ana bir şey olmaz. Eskidi zaten. iPhone on dört Pro Max alırım. Al kanka, sana ben hediye aldım. İlk defa bir kişi bana hediye aldı o sınıfta. Oh my god. Aa, kırıldı. Hiçbir şey olmaz. La. Aa bakayım. Benimle iki dakika gelir misin be? Tamam geliyorum. Hocam ben gidiyorum. Gidebilirsin evlat. Hayret. Bakmayın siz. Tamam. Oldu mu? Oldu. Bana bir şey oldu. Ne yaptınız? Onu söyleyemiyoruz maalesef. Öpüştüler. Arkadaşlar öpüştüler. Onu söyleyeyim. Evet, ben sevgilimle geçtim. Hadi. Eve gitmek istiyorum. Tamam, okul bitmişti. Oh my god. Okulum. Şşş. Nasıl geçti dünyanın en güzel çocuğum? Ne istiyorum? Ne istiyorsun benden? Hiçbir şey olmaz. Düşünmem lazım, düşünmem lazım. Tamam, istediğini yapacağım. Al. Cidden mi? Evet, al istediğin. Al sana testere aldım. Bakayım.
Tamam. Ben al sınıfın. Aa bak sen bu salağı sevmiyordun. Aa bak klonum. Aynen. Merhaba klon. Öldüler. Tamam. Tamam ben yürüyeyim. Oğlum. Oğlum. Baba. Baba sana diyorum. Baba. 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 Ya baba. Baba. Şşt. Kalk lan. Şöyle şey kalk lan. Muhittin. Kalk lan. Şey, Abuzittin kalk lan. Kalk. Şşt, Abuzittin kalk lan. Kalk. Eşek sudan gelene kadar döverim. Kalk lan eşek eşek. Hayır oğlum. Baba beni dövmeyecektin. İstediğim telefonu alsana. Ben de telefonu, bende para yok. Kalk lan. Yani para yok para. Git çalış alırsın kendine. iPhone dört istiyorum. Okula gitmeyeceğim. Puş, oy. E sen alı giderim seni ya. Manyak maymun ya. Baba benim testlerimi versene. Lan ne testeresi? Kalk oğlum kalk okula geç. Dön. Okul okul okul. Okuyacaksın sen büyük adam olacaksın. Duydun mu? Sur maymun. Ha, maymun suratlı. Sen şunun lan maymun. Ben... Babanı mı vurursun lan sen? Puh, çiçek yeri. Okul vatan haini değil miydi? Ya. Aa, la bak. Eşek herif lan gizli parmağımdan ne vuruyorum? Puş, puş. Efsane. Puş. Akla. Yürü. Eşek herif. Annem seni bin kere kaldırmış. Puş. Annem yok ki benim. Ha doğru lan. Uy. Annem öldü benim. Sonra üvey anne gitti. Üvey annemi de öldürdü salak. Ben onu sevmiştim. Yürü git. Ya üvey anneler boş iş oğlum. Üvey anne nedir o? Üvey anneler dövüyor beni. Aa. Üvey anne videosunu izlemedin mi? Yo. YouTube'dan izle.
E, çok reklam çıkıyor. E, premium al alamam. Arkadaşlar ben bunu döveceğim. Bu okula okula gitmesin. Tamam okula gitmiyorsun. Yemin et. Tamam lan gitmiyorsun söz. Abo. Ne oldu? Babam üç parçaya ayrıldı. Ha, ölecek galiba. Ana. Babam öldü. Baba, babam öldü la. Bu da hayaldir. Bu gerçek miymiş? Ona kanlar akıyor. Kim? Bu babamın bokusu ve babamın tadı geliyor. Neyse görüşürüz. Videoyu beğenmezseniz babam gibi olursunuz. Şaka. Benim bak benim ayağım kırıldı. Abone olmadığınız için aa şurada beğenmemiş videoyu. Beğenmediğiniz için ayağım kırıldı. Eğer beğenirseniz ayağım düzelecek. O da başka bir videoda gö- görürsünüz. Bir de video benim kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Anam çok çok kötü oldum ya. Öldüm.